OmSiva Yoga Okulu'nun online sistemini tanıtacağımız videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arama çubuğumuza w w w nokta omshivayoga nokta com yazarak ana sayfamıza giriş yapıyoruz. Ana sayfamızda OmSiva Online altında OmSiva portalı tıkladığımızda karşımıza portal giriş sayfamız çıkıyor. Burada size vereceğimiz kullanıcı adı ve şifrenizi kullanarak portala giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptığınızda karşınıza çıkan ana sayfadan ihtiyacınız olan tüm ara linklere ulaşabilirsiniz. Eğitimlerin bölümünden eğitimlerinizin video kayıtlarını izlerken, canlı bölümünden canlı etkileşimli derslere katılabilir, takviminizden ajandanızı takip edebilirsiniz. Kütüphanenizde ihtiyacınız olan tüm dokümanlar mevcuttur. Eğitmenlerimiz izlediğiniz dersleri sistem üzerinden takip edebilmekte ve gelişimlerinizi katıldığınız canlı derslerle gözlemleyebilmektedir. Kullanıcı dostu arayüzümüzle eğitiminizi tamamlamak hem keyifli hem de çok kolay olacak.